Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Big O notasyonundan bahsedeceğim. Bu videoyu sanırım daha önce çekmem gerekiyordu çünkü önemli bir konu. Hem de bu algoritma serisinde, veri yapıları ve algoritma serisinde çokça değiniyorum Big O notasyonuna. Hani bu bilmeyen arkadaşlar için nedir? Tam olarak ne ifade ediyor? Bizim ne işimize yarıyor bilgisayar biliminde? Bundan bahsedeceğim. Şimdi Big O notasyonu aslında matematiksel bir e, notasyon ve bir fonksiyonun behavior'ını, yani davranışını bize gösteriyor. E, bu fonksiyonun argümanı, yani e, fonksiyonlarda fx olur bildiğiniz gibi, o x'i belli bir değere ya da sonsuza gittiğinde bu fonksiyon nasıl davranır? E, behavior nedir onu gösteriyor bize. E, limitte de böyle bir şey vardı, x n'e giderken, x sonsuza giderken, onun gibi aslında x n'e sonsuza belli bir değere giderken bu fonksiyon bize nasıl davranıyor? Bu fonksiyonun limiting behavior'ı nedir? Peki bu algebrada bu şekilde ama bilgisayar biliminde e, tam olarak ne ifade ediyor derseniz bize kodumuzun kompleksitesini gösteriyor arkadaşlar. E, biz bir kodun kompleksitesini e, Big O notasyonunu kullanarak tanımlıyoruz. Ve kodun kompleksitesi aynı zamanda bize şunu gösteriyor. Bu kod e, ne kadar time consuming, yani bu kod ne kadar hızlı çalışır aslında bunu anlamış oluyoruz. Şimdi Big O notasyonunda en çok göreceğiniz şeyler constant time O bir, linear time ve O N ve quadratic time, yani O N square, yani n kare oluyor. Bunları çokça görürsünüz, karşılaşırsınız. Bir de O log n var. Şimdi ben bunların hepsini size grafikler, kodlar ve örnekler üzerinden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce bir grafik çizeceğim size göstermek için kompleksiteleri. Şimdi sabitten başlayalım, O birden. O bir nedir arkadaşlar? Input size'ı ne kadar büyürse büyüsün, yani isterse sonsuza gitsin, hep e, sabit zamanda çalışıyor. Yani çalışma zamanı değişmiyor. Bu fonksiyonun behavior'ı hep aynı ve sabit bir zaman. Yani bize time complexity cost'u çok az. O yüzden bunu düz bir çizgiyle gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çizeceğim bir de. Bu da linear time. Yani fonksiyonumuzun complexity, time complexity'si, e, behavior'ı input size ile doğru orantılı. Bu nedir arkadaşlar? Peki O N. N burada input size olarak düşünün. Input size arttıkça bu fonksiyonda daha fazla zamanda, aynı oranda daha fazla zamanda çalışıyor. Yani kompleksitemiz size ile doğru orantılı. Şimdi şu araya bir şey çizeceğim.
Şöyle. Tam düzgün olmadı ama eh yani. Bu da arkadaşlar e, ne tam, yani tam doğrusal değil ama constant da değil. Bu tahmin edebileceğiniz üzere logN, O logN. Logaritmik fonksiyon arkadaşlar, e, matematikten de bilen arkadaşlar vardır. Logaritmik fonksiyonun behavior'ı bu şekildedir. Yani n arttıkça e, fonksiyonun e, kompleks, time kompleksitesi artar. Fakat doğrusal bir şekilde artmaz. Daha yavaş bir şekilde artar. Yani e, logN ile çalışan bir kod e, O n ile çalışan bir koddan daha iyidir arkadaşlar. Bir sonraki e, kompleksitemizde arkadaşlar, şöyle göstereyim onu da. O n kare. Yani bizim e, kodumuzun çalışma süresi, time complexity'si, n kareyi de şöyle göstermeye çalışayım. E, girilen input'un size'ının karesiyle doğru orantılı. Yani tahmin edeceğiniz üzere bu n'den daha kötü e, bir performans gösteriyor. Çünkü mesela ben input size'ımı atıyorum birden ona çıkarıyorum. Time complexity'm birden yüze çıkıyor. Yani karesi kadar artarak her seferinde kompleksitesi artıyor. O yüzden n kare olan mesela çözümlerden kaçmaya çalışırız arkadaşlar. E, bundan da beterleri var. E, şöyle göstereyim. Mesela yani şu tabii çizgiler tam şöyle elimle çizdiğim için tam doğru olmuyor. Siz sadece olayı hani anlayın. Yani şöyle <laughs> sağa doğru gitmiyor mesela ama yapamadım. Aynen şu şekil olsun. Ee, bu da arkadaşlar o iki üzeri n olsun mesela. iki üzeri n. Şimdi arkadaşlar bu n kare, n küp, n üzeri beş vesaire gibi şeyler polynomial, yani matematikteki polinomlar aslında polynomial fonksiyonları oluyor. iki üzeri n, üç üzeri n gibi şeyler de aslında exponential growth, yani exponential fonksiyonlar. E, Exponential fonksiyonlar tabii ki de çok hızlı büyüyen fonksiyonlardır. Yani n'i arttırdıkça siz onun verdiği reaksiyon çok daha e, ani oluyor diyeyim. O yüzden iki üzeri n'in kompleksitesi daha fazla arkadaşlar. En en kötüsü nedir diye soracak olursanız eğer, şöyle onu da göstermeye çalışayım. Şöyle artsın hızlı bir şekilde.
Evet, en kötüsü de arkadaşlar faktöriyeldir. Yani n faktöriyel. Şimdi neden diye düşünecek olursanız zaten n'in sonsuza gittiğini hayal ederseniz n sonsuz çarpı sonsuz eksi bir, yani yine sonsuz, sonsuz üzeri sonsuz gibimsi bir şey oluyor yani. O yüzden n faktöriyel bizim için kompleksitesi en yüksek şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların her birinin üzerinden örneklerle geçelim. Ee, bazılarını kodda göstereceğim, bazılarını e, anlatarak göstereceğim burada çizerek. Evet, şimdi Data Structures and Algorithms'te kullandığımız projeyi kullanacağım. Burada yeni bir class oluşturalım. Big O Notation diye size birkaç örnek göstereyim bunun üzerinden. Şimdi en basitinden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir integer n tanımlıyorum görmeniz için. Diyelim ki şöyle bir şey verdik. Yani çok büyük bir sayı olduğunu hayal edin. Şimdi sabitte O birde yapabileceğimiz işlemler nelerdir? Şimdi O birde en basitinden şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Integer a eşittir n çarpı beş mesela. Bu O birlik bir işlemdir arkadaşlar. Yani n burada kaç olursa olsun e, bu işin bize maliyeti sabit zamandır. Şimdi bir diğerine geçelim arkadaşlar. O n yani linear time. Bunun için bir for döngüsü açacağım. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sıfırdan n'e kadar giden bir for açtım. Ve bu for'un içinde bize O bir sabit zamanda bir işlem yapıyorum. E, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sabit zamanlı O birlik işlemi biz tam olarak n kere tekrar edeceğiz. Yani aslında e, bir çarpı n'den bunun bize maliyeti O n'dir arkadaşlar. Çünkü bu for n'e kadar gidiyor ve n kere bu işlemi tekrarlıyor. N arttıkça bunun aldığı zamanda bu kodun çalışma zamanı da artacaktır arkadaşlar. Yani linear bir e, complexity. Şimdi tahmin edersiniz ki o yüzden e, n square'i yine benzer bir şekilde for'la göstereceğim arkadaşlar. Bir düşünün şimdi size nasıl, nasıl olabilir mesela n kare. Şöyle for'un içine arkadaşlar bir tane daha for yazıyorum. Yine ikinci for'umuz da e, n'e kadar gidecek arkadaşlar. Şey artı artı diyorum ve yine a eşittir mesela beş diyeyim. Şimdi e, iç içe iki tane for koyduğunuz zaman e, birinci for n kere dönecek değil mi? N kere a'ya beş atacak. E, bu işlem O bir. Bu işlem de O n. Hemen yanlarına şöyle yazalım. Birlik bir işlem.
N'lik bir işlem. E, bu da kendi içinde n'lik bir işlem değil mi? N kere dönüyor. Ama bu totalde bu program e, ne kadar zamanda tamamlanacak arkadaşlar? Bu n kere dönüyor. Onun dışındaki for da n kere dönüyor. Yani n çarpı n'den aslında n kare. Bunun kompleksitesi arkadaşlar n karedir. O yüzden arkadaşlar eğer herhangi bir algoritma sorusu çözerken iki tane for iç içe koyduysanız ve işte size verilen input size'ını kullanarak böyle bir şey yaptıysanız otomatikman çözümünüz n kare olacaktır ve çok da efficient bir çözüm olduğu söylenemez. O yüzden böyle durumlara dikkat edin ve çok ve daha efficient çözümler bulmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi log n'i ve iki üzeri n'i size görseller üzerinden anlatacağım, daha kolay olacağı için anlatması. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir binary tree çizdim. Bu ağacımızın root'u, bunlar node'lar, bunlar da leaf'ler, en uçtaki elemanlar. Her bir elemanın iki tane çocuğu var. Sol ve sağ çocuğu olmak üzere. Ee, şimdi arkadaşlar bu ağacımızın size'ı nedir? Buradaki elemanları tek tek sayacak olursanız bu ağaçta on beş tane eleman var arkadaşlar. Ee, diyelim ki bu ağaçta şöyle sayılar yazıyor olsun. Onu da hızlıca yazayım birkaç sayı. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu ağacı doldurdum ama öyle bir doldurdum ki e, her elemanın solunda kendinden daha küçük bir eleman var. Sağında ise kendinden daha büyük bir eleman var. Mesela kırk üçün solunda her şey kırk üçten küçük. Sağındakiler ise kırk üçten büyük. Aynı şekilde elli altıya bakalım. Solundaki her şey elli altıdan küçük. Sağındaki her şey elli altıdan büyük. Aslında binary search tree e, oluşturdum arkadaşlar ben bir. Şimdi arkadaşlar bu ağaçta e, bir elemanı bulmaya çalışalım. Mesela otuz. otuzu bulmaya çalışırsak kaç tane işlem yapmamız gerekecek ona bakalım. Şimdi ben bu ağacın şu özelliğini biliyorum. Solundakiler daha küçük, sağındakiler daha büyük değil mi? Aradığım eleman, şuraya yazayım. Aradığım eleman otuz. otuzu bulmak için ne yapacağım? kırk üçün solundakiler e, ondan küçük. O zaman otuz solunda olmalı. Bir adım attım. E, yirmi dörde geldim. Şimdi otuz yirmi dörtten büyük. O zaman ne yapacağım? Sağında olması lazım deyip sağa gideceğim. Şimdi iki işlem yaptım. E, yirmi sekize geldim. otuz yirmi sekizden büyük. O zaman sağında olması lazım deyip bir işlem daha yaptım ve üç işlem yaptım şu anda. Ve otuzu buldum arkadaşlar. Yani otuzu bulmak için ben şu an sadece üç işlem yapmış oldum. Şöyle yazayım. Bu ağacımızın size'ı on beşti gördüğünüz gibi. Ve benim otuzu bulmam sadece üç işlem aldı. Peki bu işlemin bize, bu bulma işleminin maliyeti sizce bu listenin, aslında bunu bir listeyle de gösterebiliyoruz. Bu işte ağacındaki toplam elemanların sayısına oranı nedir? Yani nasıl bir ilişki vardır bu e, bize maliyetiyle bu n size'ının? Şimdi bir saniye düşünün arkadaşlar. Zaten aslında ne olduğunu <laughs> söyledim anlatırken ama e, nasıl bir ilişki olduğunu kafanızda düşünün. Şimdi zaten Tahmin edeceğiniz üzere bu ikisinin arasında logN'lik bir bağ var. Nasıl? Şimdi arkadaşlar üç işlem yaptık dedim. Ee, n on beş olduğunda, n on beş olduğu durumda ve bu ikisi arasındaki e, ilişki logaritmadır dedim. Şimdi mesela hesaplayalım. Logaritma on beş. Bu arada log dediğimizde bilgisayar biliminde her zaman ikilik tabandır. Yani log iki on beş aslında üç nokta dokuzdur yaklaşık olarak. Yani bunu yuvarlarsak dört diyebiliriz arkadaşlar. Mesela bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Bu ağaca her bir leaf'ine birer eleman daha eklediğimizi düşünelim. İkişer eleman şöyle sağına soluna. on altı eleman daha eklememiz lazım ve totaldeki eleman sayımız otuz bir olur arkadaşlar. Ve en aşağı inmemiz için gereken işlem sayısı da dört olur. Şuraya bir tane daha eklediğimiz için. Mesela log otuz bir nedir arkadaşlar? O da şöyle göstereyim. Yaklaşık olarak aslında iki üzeri beş otuz ikidir. O yüzden o da yaklaşık olarak beştir. Ama diyeceksiniz ki mesela biz A ama n on beş için üç işlem yapmıştık. dört çıktı. N otuz bir için de beş çıktı ama biz aslında dört işlem yapıyoruz. Yani aslında tam olarak e, ifade edecek olursak tabii ki de logaritma n eksi bir bulmuş olduk şu anda biz. Ama bu eksi birin bir önemi var mı diyecek olursanız n sonsuza giderken şimdi şöyle düşünün. N bir milyon falan, bir milyon eksi bir. Yani eksi birin orada bir manası yok. O yüzden düz logN olarak ifade edebiliriz bunu. Evet, logaritma n'i de e, bu örnek üzerinden anlatmış oldum. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. O da aslında iki üzeri n. Bunun için en iyi örnek arkadaşlar e, recursive fonksiyonlardır. E, recursive fonksiyonlar da şudur arkadaşlar. Sürekli kendini çağıran fonksiyonlar. Öyle düşünün. Mesela fibonacci. E, fibonacci nedir arkadaşlar? Şöyle yazayım. Fx Fibonacci'de nedir? F, ups, f x eksi bir e, artı f x eksi ikidir değil mi fibonacci fonksiyonu? Yani sürekli geriye dönük kendini çağırıyor aslında aynı fonksiyonu. E, yaklaşık olarak x ile çağırıyor diyebiliriz. Yani bu x'in n'e gittiğini düşünün. Sürekli kendini tekrar tekrar çağıran bir fonksiyon mesela fibonacci. Bunun e, bilgisayarda mesela recursion'la kodladığımız zaman nasıl kodluyoruz arkadaşlar? Matematikte de aynı şey zaten. Öncelikle bir base belirliyoruz. Mesela f sıfır nedir arkadaşlar? F sıfır bir kabul edilir. Daha sonra f bir de bir kabul edilir. Bundan sonra zaten hesaplanabilir bir şey. F iki nedir? bir artı birden iki. F üç nedir? iki artı birden üç. F dört nedir? üç artı ikiden beş şeklinde tek tek hesaplayabiliyoruz kalanını. Şimdi Fibonacci'yi koda döktüğümüzde fx aslında kodumuz olmuş oluyor. Ve nasıl işlediğine bir bakalım. Mesela şöyle en aşağıda F sıfır dursun. Yanında F bir. Ne dedim? Bu ikisini toplarsanız aslında arkadaşlar F ikiyi elde ediyorsunuz değil mi?
Ee, daha sonra F üçü elde etmek için neye ihtiyacınız var arkadaşlar? F üçü elde etmek için de F iki artı F bire ihtiyacınız var. Şöyle. Mesela daha sonra F dördü elde etmek için neye ihtiyacınız var arkadaşlar? F dört için F üç artı F iki. F iki neydi? Şurada F iki zaten hazır var. O da bu şekilde gösteriyorduk değil mi F ikiyi de? Daha sonra mesela F beşi hayal edin. Bu böyle büyüyecek. Ne kadar büyük olduğunu göstermek için tek tek gösteriyorum. F beş, F dört artı F üç. F üç de şurada vardı. Şöyle. Şimdi bunun aralarına oklar çizeyim arkadaşlar ki e, kim kimi çağırdı daha net belli olsun. Evet, şimdi grafik bu şekilde oldu. E, bu fonksiyonun kompleksitesi nedir? Şimdi hesaplamaya çalışalım. E, gördüğünüz gibi mesela F iki için aslında kaç işlem yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yazalım hemen. iki işlem yaptım F iki için. F bir için kendisi yani bir diyebilirim, sabit bir işlem. F üç için kaç işlem yapmış oldum arkadaşlar? iki işlem burada, bir işlem burada, üç işlem. F dört için kaç işlem yapmış oldum peki? üç işlem F üç için yaptım. F iki için de iki işlem yapıyordum zaten burada. O yüzden aslında F dört için yaptığım işlem sayısı beş oldu. Burada Fibonacci'yi yeniden keşfediyoruz gibi <laughs> olacak şimdi, izleyin. Ee, burada öğrenmiştik az önce zaten üç işlem. Şimdi F beş için kaç işlem yapmış olduk? beş işlem burada, üç işlem burada, sekiz işlem. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ağaç gibi bir yapı aldı ve biz bunu büyüttükçe arkadaşlar bu böyle dallanan bir ağaç olacak iki tarafa doğru. Ee, ve bunun kompleksitesini şimdi hesaplayacak olursak e, yine az önce yaptığımız gibi aslında şu aradaki edge'leri sayabiliriz. Şimdi arkadaşlar mesela şu aşamaya kadar ikilik bir e, bize cost'u varmış. Mesela bu aşamaya kadar kaç adımımız var? bir. Yani iki üzeri bir, iki. Evet. Bir sonraki aşamayı düşünelim. Burada kaç adımda geliyoruz? bir, iki. Yani iki üzeri iki, dört. Yaklaşık olarak evet. Daha sonra şurada iki üzeri bir, iki, üç. Yani sekiz olması lazım ama beş. Daha sonra buraya dört aşamada geliyoruz. iki üzeri dört, on altı olması lazım ama sekiz. Şimdi tam tutmuyor diyebilirsiniz. E, bu sayı büyüdükçe aslında bu bize ne demiştim? Fonksiyonun bize n sonsuza gittikçe, belli bir sayıya gittikçe ki behavior'ını gösteriyor aslında. Yani bu küçük sayılar için tam tutmayabilir ama n bin olduğunda, on bin olduğunda, yüz bin olduğunda bu sayı iki üzeri n'e çok daha yaklaşacaktır. Çünkü şöyle düşünün. E, şu an bunu mesela tam tutmamasının sebebi bu ağacın sadece sol tarafı dolu, sağ tarafı tam dolu değil. Ama bu ağaç çok büyüdükçe arkadaşlar şu aşağıdaki iki üç tane boşluk bir şey ifade etmeyecek. E, sağ ve sol neredeyse eşit gibi olacak. Ve o yüzden e, sonsuza gittiğimizde tam olarak iki üzeri n'e eşit olmuş olacak. O yüzden bu ağacın tam dolu olduğunu hayal ederseniz zaten doğru sonuca ulaşırsınız. Mesela şöyle yapalım.
E, şuraları da mesela dolduralım arkadaşlar. E, tam dolu olduğunu hayal ettiğimiz durumdaki hesaplamayı yapalım. Daha iyi göreceksiniz zaten. Mesela sol taraf tam doluyken iki. O zaman sağ tarafta ikiyi kabul edelim. iki, iki aslında burası dört olacak. Eğer tam dolu olursa. E, burası dört olursa o zaman şu kısım da dört olur. dört, dört daha şu adım aslında sekiz olur. E, aynı şekilde o zaman sağ tarafta sekiz olur arkadaşlar. sekiz, sekiz daha on altı. Gördüğünüz gibi tam dolu bir ağaç durumunda aslında iki üzeri dört yani on altıya eşitlenmiş olduk. Şimdi bir fonksiyonun kompleksitesini hesaplarken böyle tek tek tabii mesela en küçük sayılardan başlayıp sayarak yapmayacaksınız. Büyük düşüneceksiniz. Mesela bir ağaç çıktıysa eğer, bu ağaç binary bir ağaç çıktıysa mesela bu ağacın en sonsuza giderken, çok büyük bir sayıya giderken nasıl gözükeceğini düşüneceksiniz arkadaşlar ve kompleksiteyi ona göre hesaplayacaksınız. O yüzden bu örnekteki kompleksitemiz arkadaşlar n square yani n karedir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani Big O'da hesaplama yaparken arkadaşlar <laughs> büyük resme bakmaya çalışın ve n'in hani çok büyük bir sayı olduğunu varsayım yaparak hesaplamalarınızı yapın arkadaşlar. Mesela az önceki kodumuza dönelim arkadaşlar. Şurada mesela şu n'e kadar değil de n eksi yüze kadar gidiyor olsaydı. Şimdi siz burada e, işte n çarpı n eksi yüz diye düşünmezdiniz. Çünkü n, n çok büyük bir sayı olacak ve eksi yüzün e, bizim için bir manası yok arkadaşlar. O yüzden n eksi yüz bile olsa biz bunu n kabul edeceğiz. Yani n çok büyük bir sayı. Yani burada benim yazdığım değil, böyle kocaman daha büyük bir sayı olduğunu düşünün. O yüzden küçük sayıları e, böyle hesaplamalar yaparken discard ediyoruz. Yani boş veriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak e, O n faktöriyeli bir örnek vereceğim, verecek olursam e, bu aslında permütasyon olur arkadaşlar. Matematikteki permütasyon gibi düşünün. E, kod üzerinden bir örnek verelim mesela. Bir fonksiyon tanımlayalım. Static void permutation permütasyon fonksiyonu olsun. Integer n alsın. Daha sonra içerisinde bir for açalım arkadaşlar. Eşittir sıfırdan başlıyor. I küçüktür n, i artı artı. Ve arkadaşlar bu for'un içerisinde tekrar bu permütasyon fonksiyonumuzu çağıralım. N eksi bir ile bu sefer. Şimdi bu fonksiyonu bir de arkadaşlar şurada mesela n ile çağıralım.
Evet, şu n'imize çağırdık. Diyelim ki bu n çok büyük bir sayı. Ne yapacak? Alacak bu n'i arkadaşlar. E, bu for n kere dönecek. Yani bir n işlem yapacak. Daha sonra n eksi bir ile çağırdığı için e, onun altında n eksi bir kere işlem yapacak. Sonra n eksi iki, n eksi üç diye diye gidiyor. Yani aslında n e, faktöriyel işlem yapmış oluyor arkadaşlar yaklaşık olarak. Bu da son örneğimizdi. Umarım e, Big O notasyonunu açıklayabilmişimdir arkadaşlar. Sorularınız veya anlamadığınız kısımlar varsa yorumlara bekliyorum. E, o zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.